Temmuz bin dokuz yüz kırk dört. Atina Özel Emniyeti Sorgu Departmanı. otuz iki yaşında bir kadın korkunç işkencelerle sorgulanıyor. Nerelisin? Yunan. Nerede yaşıyorsun? Yunanistan'da. Adın ne? Yunan. Ortakların kim? Hepsi Yunan. Bunlar bir kadın halk kahramanının sözleriydi, Elektra Apostolu'nun. Peki kimdi bu cesur kahraman? Elektra Apostolu varlıklı bir ailenin çocuğu olmasına rağmen yoksulluk ve sefaletten uzak konforlu bir hayat sürebilecekken erken yaşta sahip olabileceği ayrıcalıkları reddetti ve on dört yaşındayken bin dokuz yüz yirmi altıda OKNE'nin Yunanistan Genç Komünistler Federasyonu'nun saflarında örgütlendi. Elektra, Ekim devriminin meşalesinin dünyayı aydınlattığı bu dönemde yaşananlar karşısında tepkisiz kalamazdı. Derin öğrenme sevdasıyla Marksist ve ilerici kitapları okumaya başladı. Gecikmeden işçi sınıfının mücadelesinde yerini aldı. Nea Ionia gibi fabrikalara, yoksul işçi mahallelerine gidiyor, içindeki devrimci dönüşüm ateşi giderek artıyordu. Halkın en çok sömürülen kesimiyle yan yana duruyor, kapitalist kölelik düzenine karşı onlarla birlikte yürüyordu. Genç yaşına rağmen tekstil ve tütün fabrikalarında miting ve grevlerin örgütlenmesinde öncü rol alıyordu. Elektra sadece on altı yaşındayken bir yün işleme fabrikasını örgütlemek üzere OKNE'de görev aldı. Israrlı ve devrimci bir umutla yirmi genç kadın işçiyi OKNE'ye örgütlemeyi başardı. Elektra Apostolu, dönemin kurallarına karşı sadece ortak sorunları çözmeye atılmış bir kadın değil, aynı zamanda toplumsal değişim mücadelesine atılan öncü bir kadın komünisti. Kadınları hakları için mücadele etmeye çağırırken, ısrarlı duruşu ve davranışlarıyla dikkatleri üzerine çekiyordu. Böylece bin dokuz yüz otuz dört yılında Paris'te Yunan heyetinin başında Uluslararası Faşizm ve Savaş Karşıtı Kadın Konferansı'na katıldı. Fransa'ya giderken gemide kaleme aldığı yazıda şöyle diyordu. Merhaba genç kadın işçiler, çiftçiler, yoksul ev kadınları. Acı çeken ve baskı gören kadınlar merhaba. Size söz veriyorum. Gittiğim yerde seslerinizi dünyadaki tüm kadınların sesiyle birleştireceğim.
Bu dönemde OKNE'nin Gençlik adlı dergisinin editörlüğünü de üstlenmişti. dört Ağustos bin dokuz yüz otuz altıda Metaxa diktatörlüğü sırasında tutuklandı. Bugün Yunanistan Yüksek Yargıtay Mahkemesi'nin bulunduğu yere Averof Kadın Hapishanesi'ne gönderildi. İşkenceyle ilk orada tanıştı. Gelecek yıllarda buradan yüzlerce kadın geçecekti. Y K P safında öncü faaliyetlerin cezasını ödemek ya da ideolojilerini inkar etmeyen yoldaşlarına destek verdikleri için. Hapishane Elektra'ya boyun eğdirmedi. Aksine yönetimden gizli tutsak kadınlara siyasi dersler veriyor ve Kırmızı Biber adında dört yapraklı bir gazete hazırlıyor, elden ele dağıtıyordu. Hapisten çıkar çıkmaz yılmadan illegal faaliyete geçti. Parti onu Selanik'e yolladı. Orada OKNE Makedonya Trakya Bürosu'nun sekreterliğini üstlendi. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında hamileyken yeniden tutuklandı. dört Temmuz'da kızı Agne'yi Pire Sevk biriminde çok riskli koşullar altında dünyaya getirdi. Bebeği birkaç aylıkken Anafi'ye sürgün edildi. Alman işgali sırasında küçük Agne'nin büyütülmesi bütün sürgünlerin ortak derdi olmuştu. Herkes bebeğe sürgünün sefil ve zorlu yaşam koşullarına rağmen sıcak ve şefkatli bir ortam sağlamaya çalışıyordu. Devrimci ideolojisi Elektra'nın yaşamının bütününü belirliyordu. Komünistlerin mücadelesine yol gösteren büyük ideallere her şeyiyle bağlı olduğunu eylemiyle kanıtladı. Böylece sömürüsüz, daha iyi bir toplum inşa etme mücadelesinin sadece kendi çocuğunun değil, bütün çocukların geleceğiyle örtüştüğüne derinden inanıyordu. İnandıklarına ihanet etmiyor, sınıfsal mücadeleye adanmış yaşamına bilinçli bir kararlılıkla devam ediyordu. Anafi'de Elektra Apostolu, Korfu hapishanesinde tutulan eşi Yannis Siederis'le mektuplaşabiliyordu. Ona kızının durumu hakkında yazıyordu. Eşinin mektuplarından açlık ve işkenceye dayanamayarak pişmanlık dilekçesi yazmaya hazırlandığını anlamıştı. Onu vazgeçirmek, güç ve dayanıklılık vermek için elinden geleni yaptı. Eşi pişmanlık dilekçesini imzaladığında ona artık eşinin olamayacağını yazdı. Siederis ona Atina'dan, işinden söz ettiği ve kazanacağı parayla çocuğuna nasıl yardım edeceğini anlattığı bir mektup yolladı. Eşinin artık bambaşka bir yola girdiğini anlayan Elektra şu yanıtı verdi. İlişkimiz sona ermiştir. Bu son mektup. Şu iki söz dışında sana yazacağım hiçbir şey yok. Onurlu yaşamaya çalış.
Elektra sürgün koşullarında çocuğunu büyütürken yaşadığı bütün zorluklar nedeniyle hastalandı. Midesinde ülser vardı. bin dokuz yüz kırk iki yılında bu gerekçeyle ameliyat olmak için Atina'ya sevk talebinde bulundu. Bu sırada çoktan partiyle görüşerek kaçışını planladı. Çocuğuyla birlikte Atina sevk birimine götürüldü. Çocuğunu ulusal dayanışmaya emanet etti ve hastaneye yatırıldı. Odasının havalandırıldığı gece temizlik görevlisi kıyafetlerini giydi, gardiyanın önünden ona iyi geceler dileyerek hapishaneden kaçtı. Hızlıca Yunanistan Komünist Partisi'nin Atina örgütünün direniş mücadelesine katıldı. Aydınlanma sorumluluğunu devraldı ve Özgür Genç Kadın Lefteri Nea adlı örgütün sorumlusu oldu. Hedefi daha fazla kadını Nazizme karşı örgütlemekti. Örgütün marşında dendiği gibi, üçlü kölelikten, işgalci, patron ve kocadan kurtulmak, sonsuza kadar özgürlüğe kavuşmak ve ona layık olmak için. Genç kadınları söz almaya, cesurca mücadeleye katılmaya, inisiyatif almaya, kendi güçlerine inanmaya çağırıyordu. Kısa süre sonra Ambelokipus'ta Dokisis Plekandias Caddesi numara üçte E P O'nun kurucu toplantısı gerçekleşti. Elektra, Stasa kod adıyla Merkez Konsey üyesi oldu. yirmi beş Temmuz bin dokuz yüz kırk dört Sabah yedi buçuk. üç Eylül ve İtaka Caddesi numara üçte Elektra son kez tutuklandı. İşgal boyunca emniyetin üssü haline dönüştürülmüş Victorias Meydanı, Elpidos Caddesi numara üçteki Kristal Otel'e götürüldü. Orada hunharca ve durmaksızın yirmi dört saat boyunca işkence gördü. Bir memurun yazdığı ve Rizospastes'te yayınlanan rapor yaşananların korkunçluğunu gözler önüne serer. Elektra Apostolu ölüm karşısında ve acımasız işkencelere rağmen boyun eğmedi. Cesaret ve duruşuyla bütün yaşamını onurlandırdı. Adı korkuyu ve baskıyı yenen binlerce genç kadının ağzından düşmedi. Kahramanlığı bizler için her zaman bir sembol ve örnek olarak kalacak. OKNE'den işçi sınıfının meselesi için bütün varlığını ortaya koyan böylesi kahramanlar doğdu. Mücadele için kanlarını döktüler. Mücadeleye katmak için binlerce insana ilham oldular ve olmaya devam ediyorlar. Daha iyi bir toplum için, sömürüsüz ve haksızlıklara karşı dünyanın devrimci dönüşümü için. OKNE'nin kuruluşunun yüzüncü yılı, bin dokuz yüz on iki bin dokuz yüz kırk dört. Elektra Apostolu.